Molla Fenari. Asıl adı Fenari Şemseddin Mehmet'tir. Molla Fenari Osmanlıların ilk Şeyhülislam'ıdır. Yüzden fazla eser yazmış bir bilim adamıdır. Babasının adı Hamza'dır. bin üç yüz elli yılında doğmuştur. Nerede doğduğu kesin olarak belli olmamak, olmamakla birlikte Maveraünnehir yakınlarında doğduğu bilinmektedir. İlk öğrenimini bitirdikten sonra dönemin en büyük bilginleri olan Alaaddin Esved ve Cemalettin Aksaray'dan dersler aldı. Onda ilme karşı büyük bir aşk vardı. Din bilgilerini öğrendikten sonra diğer bilimler alanında da çalıştı. Özellikle astronomi ile matematik alanında kendisini yetiştirdi. Molla Fenari daha sonra medreselerde müderrislik yapmaya başladı. Bursa'da, Hicaz'da, Mısır'da çeşitli medreselerde dersler okuttu. Bilgi alanında ünü yayılmaya başladı. Çelebi Sultan Mehmet onu Bursa'ya çağırdı. İkinci Murat onun bilim alanındaki gücünü takdir ederek bin dört yüz yirmi dört yılında Osmanlılar'da ilk defa Şeyhülislamlık görevine getirdi. Altı yıl kadar bu görevi yürüttü. Sonra Hicaz'a gitti. Dönüşünde Bursa'da bin dört yüz otuz yılında vefat etti. Fenari Şemseddin zamanın en güçlü ve en büyük bilginlerindendi. Faziletli, sağlam karakterli, yüksek ahlaklı, üstün bir insandı. Hayatı kitaplar arasında geçmişti. Kütüphanesinde on bin cilt kadar eser vardı. Molla Fenari ipekçilikten çok iyi anladığından kendisine yetecek parayı sağlamak için bu işle uğraşır ve giyeceği, yiyeceği için lazım olan parayı kendi emeğiyle kazanırdı. Molla Fenari'nin ömrünün sonlarına doğru gözleri görmez olmuştu. Bir süre sonra gece rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Kur'an-ı Kerim okumasını söyleyince cevaben bunun mümkün olmayacağını söyledi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hırkasından çıkardığı bir pamuğu onun gözlerine sürdü. Molla Fenari uyanınca bu pamuğu gözlerinin üzerinde buldu. Kaldırınca görmeye başladı. Allahü Teala'ya hamd ve şükrünün artmasına sebep olan bu olaydan sonra pek çok eser yazdı. Medreselerde bu yazdığı eserler ders olarak okutulmuştur.
Molla Fenari bin dört yüz otuz senesinde Bursa'da vefat etti. Kabri Bursa'da Keşiş Dağı eteğinde Maksem adı verilen semtte yaptırdığı mescidin yanındadır ve ziyaret edilmektedir. Burası Bursa'nın en yüksek tepesidir. Öğrencilerine verdiği nasihatlerden bazıları şöyledir. Bir kimse bütün ilimleri kendinde toplasa Allahü Teala'nın rızasını uygun hareket etmedikçe kurtulamaz. Önceden Allahü Teala'nın adını dile getirip onu övmeden mübarek bir işe başlayan kimse cılız bir kuş gibidir. Uçmaya güç yediremez. Gayesine ulaşmadan kanatları kırılır. Bir daha kalkamayacak gibi yere düşer. Önce kendinizi değiştirin. Çünkü kendiniz değişirseniz aileniz değişir. Aileniz değişirse çevreniz değişir. Çevreniz değişirse ülkeniz değişir. Ülkeniz değişirse dünya değişir.